Herkese merhabalar. Ayna Tarot'a hoş geldiniz. Güzel bir açılımla daha beraberiz. Bu bir istek rica. Ee, platonikler özel aklımdaki kişi. Burada tabii ki platonikler için aklınızdaki kişiyle alakalı e, iki tane deste hazırlayacağım. Ee, okumanızda buluşmak üzere diyorum. Bakalım hangi mesajlar platonik olduğunuz kişiyle alakalı anlayabileceklerimiz nelermiş. Ee, beraber şöyle bir bakalım.
Kille temizliyorum. Üstünde biraz kil kalmış. Eğer şu an takip ediyorsan üstündeki kildi, yeşil kil. Bazen üstlerine çok az yeşil kil tutuyorum. Peki gel. Peki gel. Evet, destelerimiz hazır. İlk deste kırmızı gemili deste. İkinci deste sarı dümenli destemiz olacak. Seçin ve çekilin. Hangi desteği uzatırdı, bunu dinle, beni daha iyi anlayacaksın derdi. Gerekiyorsa durdurunuz.
Ben karar verenlerle ilk desteğiyle okumaya başlıyorum. Hoş geldin. Şimdi platonikler özel. Aklımdaki kişi. Bakalım ne halde, sana karşı nasıl, onunla ilgili neler anlayabiliriz? Seninle ilgili duygu ve düşünceleri, potansiyeliniz, senin e, anlaman gerekenler, belki rahatlatacağın şeyler vardır, hızlandıracağın şeyler vardır. Zamansız bir zamanda kolektif ve bütünün hayrına işaretleri doğru doğru yönlendirmeye, bana izin verilen ölçüde ve müddetçe niyet ediyorum, niyet ediyorum, niyet ediyorum. Başlayalım. Aklındaki kişiye şöyle bir seslenebilirsin. Sesli seslenirsen daha iyi olur. Bakalım neler konuşabiliriz. Ee, sesli söyleyecek ortamınız yoksa içinizden de söyleyebilirsiniz. Bakalım neler anlatacak. Ay, iki kartı birden açtı peki. Hmm. <laughs> Size hala değer veriyor, bunu bilin. Ya burada bana geçen enerji, aranızda büyük bir uzaklık var bu kişiyle. Ee, zamanında ona ilginizi belli etmiş olabilirsiniz. Ee, ancak yani kesinlikle e, karşıt bir şekilde davranmış. Hatta sizi çok üzecek şekilde davranmış olabilir. Ters şekilde davranmış görünüyor. Ancak şu an bilin ki bundan dolayı hatta e, pişman, bunu yatıştıracak eylemler yapmak istiyor olabilir. Gerçekten direkt bu enerjiyle geldiği için söyleyeceğim. Sizin e, değerinizi, kıymetinizi her geçen gün daha iyi anlıyor ve onun için yeri dolmaz biri olmaya doğru gidiyorsunuz. Yani dileği olmaya doğru gidiyorsunuz. Bakalım asıl şey. Bu sizin e, oluşturduğunuz tek niyetiniz. Yani gizli, en derinde, en gizli, e, en her şey olduktan sonra içinizde kalan o tek bir ukde e, bu kişi olduğu içindir ki işe yarıyor, onu söyleyeyim. Yani e, belki önceliğiniz değil, öncelik olarak en son sırada ama yine de hani o dilek de olsun diye isteriz ya, öyle bir durum var. E, belki kendinizden bile saklıyorsunuz. Hayır istemiyorum artık dediğiniz oluyor. Bunun tuhaf olduğunu biliyorsunuz ancak yine de vazgeçmiyorsunuz. Bu işe yarıyor. Bu kişiye bu enerji olarak gidiyor. Kendisi nasıl biriymiş biraz anlayalım. Buraya bir kart daha çekeceğim. Şu an gerçekten de ay akışta, peki böyle kabul edeceğim. Akışta enerjilerde, yani sadece kendi ayakta kalmaya çalışıyor. Yani her şeyi o akışına oluruna bırakmış, kendi hırslarından arınmış. Burada yani yaşamaya çalışıyor, hayatta kalmaya çalışıyor.
E, güzel de bir dönemden geçiyor ancak çok uğraşıyor ve onun vazgeçtiği, umursamadığı şeyler var. Uzaklaşmak istiyor olduğu yerden. Yani başarılı olsa da e, asıl amaçladığı başka bir şeyler var ve doğru bir ortamda olmadığını söylüyor. Onun öğrenmek istediği, yapmak istediği, daha iyi anlaştığı insanlarla beraber olmak istediği bir dönemdeymiş. Biraz daha anlatsın. Kova burcu, Terazi burcu, aşıklar. Şimdi bu kişinin bir sevgilisi olabilir. Net bir şekilde söylemek mümkün. Ee, şu da olabilir. Bu kişi e, sizi de kalbinde taşıyor olabilir. Yani sizin sevginizi, ilginizi e, hala evrenden hissediyor olabilir. E, aslında bu hoşuna gidiyor, mutlu oluyor. Ama bunu hani e, kötü bir ego anlamında söylemiyorum. Kalbine gerçekten dokunuyor. Bu ona iyi geliyor. O yüzden o da size değer veriyor. Daha iyi bir anlatsın. Zamanında çok e, başka kaygıları, başka endişeleri varmış. Ancak şu an sizi affetmiş ve bir daha yolunuz kesişsin diye gerçekten burada dileyen birini görüyorum. Dönüşüm var burada. Ee, sizin için şunun, yani belki şimdiye kadar anlattıklarıma hiç ihtimal vermiyor olabilirsin. Ancak hücre seviyesinde bir değişim ve derin şifalanmayı burada, dönüşümü burada kabul etmelisin. Bu kişinin bir dönüşü olacak. Bu kişinin dönüşümü de olacak, senin dönüşümün de olacak. Size karşı bir e, duygu ve düşüncelerini anlatsın bize artık net bir şekilde. Sadece size dair duygu ve düşünceleri için niyet ettiğim kartlardır. Kılıçların ikilisi anlatacağım. Kupaların üçlüsüyle paraların dörtlüsü. Değnek kralı ters geldi. Sen yoksan hiçbir şey içimden gelmez. Sen, senin gibi başka birini bulamayacağım. Senin gibi başka biriyle mutlu olamayacağım. Ve burada ne yalan söyleyeyim, size karşı hala daha zıt düşüncelere sahip, anlaşamayacağınızı da düşünüyor. Yer yer sizin ne kadar e, muzip, mutlu edici olduğunuzu düşünse, düşünse de size karşı uyumsuz, ters biri olduğunu düşünen biri bu. Aslan Burcu da e, yine aramızda. Ne saymıştım? Aslan, Kova, şimdiye kadar terazi burçları vardı. Bu konuyla alakalı bir anahtar diledim. E, sizlerin de e, yine kabul edip işleri daha da e, hayra, iyiliğe yorabileceğiniz, hızlandırabileceğiniz, kolaylaştırabileceğiniz. Hayal edin. <laughs> Şimdi yirmidir kartın numarası. Şöyle biraz da belki gecikmeli de olsa e, yakınlaştırayım. Lütfen ufkunuzu açın, mavi renge doyun, deniz olabilir, gökyüzü, açık ufuklar olabilir. Hayal edin, canlandırın, yirmili vadeler belki tekrar Ee, yan yana geleceğiniz, ancak bu kişinin çok hoşuna gitmeyecek başlangıçta, onu söyleyeyim. Ee, Güneş kartı da çıkmış da enerjisinde. Daha çok kendi hayatına odaklı. Ancak sizin onda bir yeriniz ve değeriniz var. Bu da bir gerçek. Başlangıçta tartışacak olabilirsin. Bu kişinin çok böyle hevesini, dikkatini, ilgisini olumlu anlamda gerçekten hala daha kazanamayacak olabilirsin. Ee, bil-, bilmemiz gerekiyor ki burada gerçekten başka endişeleri var. Ee, aşıklar yıldız kartı da gelmişti hatırlıyorum. Yolculuk kartı ile beraber. Hmm. Sevdiği zaman derinden bağlanıyor. Ee, herkesten daha fazla seviyor olabilir. Lütfen hayal edin bu noktada. Hayal edin olsun. Hayal edin size, e, gerçekten daha da, e, böyle somut bir şekilde bağlantı, e, kurabileceğiniz potansiyeller oluşsun. Bu kişinin kendi karakterinde de aslında bir yanda, e, kendi onun da gizli motivasyonunu sabrettiği, dilediği, ilerlediği, belki sonradan fark edeceği de, e, bir aşk olabilirsin. Bu potansiyelde, e, var söyleyebileceğim. E, başka ne var? Bir bakalım. Siz ona nasıl görünüyorsunuz? Bunu da bir sorayım. Siz ona nasıl? E, ondaki enerjiniz, güzelliğiniz. İki kart şöyle bir çevrildi. Kabul edeceğim. Bir kart daha gelsin. Üçleyelim. Refah. Bir kere enerjiniz, ondaki etkiniz azalmıyor, artıyor. Bunun kartı. İkinci söyleyeceğim, e, bu kişiyi iyileştiren bir tarafınız var. E, her şekliyle sizi hatırlıyor. E, burada size bir tavsiye daha, gerçekten burada okyanus, dere, nehir, hani kenarında vakit geçirmek size iyi gelebilir. E, bu kişi de bunu daha fazla hatırlıyor olabilir su kenarında. Su gibi de bir güzelliğiniz var açıkçası. Artan bir etkiniz var. Ee, burada, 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 burada. Duygularınızın gerçek olduğunu, sizin duygusallığınızın gerçek olduğunu, özel olduğunu, iyileştirici ve iyi bir yanınız olduğunu aslında çok iyi anlamış ve bunun bir zenginlik olduğunu, bunu gerçekten yanında, e, olmasını istediği, e, bu zenginliğe o da sahip olmak istiyormuş. Sizin iyi gelen enerjilerinize, rahatlatıcı etkinize böyle bir, e, mesajı da vardı. Böyleydi. Ee, anlatabileceklerimizi anlattım. Başka bir açılımda görüşmek üzere diyorum. Ben ikinci desteğiyle devam ediyorum. Evet, hoş geldin. Eğer ikinci desteği seçtiysen şimdi onu yorumlayacağız beraber. Aklındaki kişi platoniğin, e, efendim nasıl biri, e, senin hakkında neler düşünüyor, neleri anlarsak, kabul edersek, farkında olursak işleri kolaylaştırabiliriz, hızlandırabiliriz, hayra ilerletebiliriz. Şöyle bir ismini söyleyebilirsin. Niyetini al, doğru rehberliği almaya niyet al.
Ee, ortamın yoksa içinden de söyleyebilirsin. Ben zamansız bir zamandan kolektif ve bütünün hayrına işaretleri doğru okuyup sizleri doğru yönlendirmeye bana izin ölçüde ve müddetçe niyet ediyorum, niyet ediyorum, niyet ediyorum. Hadi başlayalım. Sizi düşünüyor bana geçen enerji direkt. Onun e, hala aklındasınız. Net bir şekilde. Ve sizin öğrendiği, anladığı çok şey var. Siz ona örnek olmuşsunuz. Fikirleriniz de ona çok ilham veriyor. Ve sizinle e, zaten öncesinde buluştuğunuz uğrak bir noktanız varsa burada tekrar karşılaşmayı umuyor. Veya ikinizin de değer verdiği önemli bir e, yer vardır burada karşılaştığınız. E, ikinizin de yükseldiği. E, iş yeri olur, okul olur, bu tarz bir yer olabilir. E, başka ne sayabilirim? Yani bir bahçede izlenimi veriyor ama bir uğrak noktanız var. Beraber karşılaşma ihtimaliniz olan, ikiniz için de değerli ve özel olan. İşte orada tekrar karşılaşmayı umuyor aslında. Ee, ve sizden daha fazla öğreneceği, anlayacağı değerler var, iyileşmeler var, kişisel mutluluk farkındalıkları varmış. Şöyle kartların da açısını birazcık güzelleştirelim. Devam edelim mi? Cesaret istiyor hayatında. Şimdi bu kişi zaten cesur bir enerjide geliyor açıkçası. Ancak buradaki engeli bir anlayamadım. Akrep burcu mu bu kişi? Hmm, bu kart atmıştı hatırlıyorum. Üçlü ilişkiler. Şimdi bağlanamayan biri var burada ve bir ilişkiye başlamak onun için büyük bir korku. Yani e, hemen e, kaçınmak istiyor, mutlulukla böyle bir kendini kandırıyormuş gibi geliyor ve dönüştürüyor. Başka ilişkilerinde de bu arada bu sorunları yaşıyor olabilir varsa. Akrep burcunu saymıştım. E, burada da gelen Boğa burcumuz var. E, hafiften bir doyumsuzluğu var bana geçen. Çabuk sıkılan biri ve tek isteği aslında sürekli akışta olmak. Ee, sürekli ee, aslında mutlu etmek isteyen bir tarafı var. Ancak kimse ona e, kimse ona mutlu, nasıl söyleyeyim, onun başka birini mutlu etmesine sanki ortamı sağlamıyor. Yani herkes ona hayran oluyor. Böyle bir enerjisi var bu kişinin ve kendi e, içsel sorumluluğu, duruşu e, biraz da güçlü geliyor. Aşka vakit ayıramıyor da olabilir. Bu onu çok üzüyor ya. Bu, bu süreci bitirmek isteyen biri bu. Evet, pişmanlıkları var. Yapmak istediği, eskiden yapamadığı şeyler var. Ee, belki çocukluk, öğrencilik hayatında böyle hayalleri vardı, peşinden gidemedi. Ee, buradan yana da biraz zayıf geliyor.
E, o yüzden de biraz kalbini kapatmış geliyor. Bağlantı kuramıyor. İnsanları da mutlu e, edemiyor. Zaman zaman kendi de büyük mutsuzluklara ve pişmanlıklara düştüğü oluyor. Şimdi sizin için burada bir enerji yükselmesi olacak. Kabul etmemiz gereken. Burada yeniden bir araya geleceksiniz ve bu rüyanızda da size haber verilecek olabilir. Enerjiniz ne zaman bu konuyla alakalı bir yükselirse anlayın ki bir yeniden bir ihtimal var bir araya gelmenizle ilgili. Eğer bu olasılığı, bu farkındalığı sizin de böyle bir bu kişiyle alakalı uyanışa geçeceğiniz, bir şeyleri tekrar başlatabileceğiniz, yeniden aynı hevesle bir geçmişteki bir kıpırtı, bir heyecan, bir gerilimli bir durum varsa aranızda bu seviyeye tekrardan ulaşabilirsiniz. Bu e, olasılığı bir kabul ederek işleri kolaylaştırabiliriz. Devam edelim. Şu dört kartı saat şey üç kartı dört dediysem <laughs> dört yaparız. Neden yapmayalım? Çünkü ağzımdan dört çıktı. Şuradaki kartları sadece size dair duygu ve düşünceleri için e, çekmiştim. Bakalım size dair duygu ve düşünceleri. Ay, gelmek de istemiyorum. Hadi gel. Gelmeyecek misin? Niye gelmek istemiyorum? Dördüncü kart. Dördüncü kartı istiyorum. Bu kişiyle alakalı. Ay, o kadar da bir dikkat kopukluğu var ki hani kendi işine o kadar odaklanıyor ki başka hiçbir şey istemiyor. Yani resmen sizinle alakalı duygu ve düşüncelerini duymayalım diye şey yaptı ve burada bakın beşinci kart, çünkü şuradaki kartı saklıyordu galiba. Ay, emin değilim artık şu an hiçbir şeyden. Çok değişik dikkat kaybı olan biri olabilir. Dikkat sorunu olan biri olabilir. Bu kişi birden bütün dünyam değişti, enerjim değişti. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Kılıç da kılıç. Duygu ve düşünceler. Çaresizlik enerjisi var sizinle alakalı. Şu kartı önce okuyayım peki. Değneklerin yedilisi ters. Kupaların kraliçesi ters. Kupaların dörtlüsü ters. Ya siz bu kişiye çok mu şikayet ettiniz? Mızmızlandınız mı? Onu böyle e, neye uğradığını şaşırtmışsınız yaptıklarınızla. Yani sizin aslında kalbinizi, iyi niyetinizi, ona olan duygularınızı fark etmiş biri ve siz sanki ona bunun tersini kanıtlamak için biraz e, sıkıntılara sokmuşsunuz. Bu kişinin kafasını çok karıştırmışsınız. Aslında o da size değer veriyormuş. Burada olabilecek bir ilişki görüyorum. Ancak birbirinizi bıktırıp usandırmışsınız. Ee, bakalım. Mutlu mu mutlu. Ya burada gerçekten mutlu mu mutlu olabilecekken kaçmış bir durum var. Ee, ancak bu kişi sizin mutlu olmanızı istiyor ve kendisiyle mutlu olamayacağınızı düşünüyor burada. Yani bana geçen enerji biraz didişme enerjisi. Sanki hani aşkın gururu çok yapılıyor burada. Ee, bir gurur var.
Ama hmm, hani bazı kişilerle anlaşamadığımızda e, daha böyle bir şeyler taze kalır ve hani büyüsü bozulmaz ya, böyle de bir e, şeyiniz var. Şimdi bu kişi size gerçekten vermek istediği, şımartmak istediği şeyler var ve onu kendisine hediye olarak görüyor. Size de bunu e, bu şekilde yansıtmak istiyor. Demek istediğim, size değerinizce karşılık vermek istiyor. Bunu bir kabul edelim. yirmi yedidir kartın numarası. Derinlerde siz de bunu biliyormuşsunuz ve ne yapabileceğinizle alakalı lütfen dolunay zamanlarına biraz dikkat ve özen. İçsel bilgiyle, bilgeliğinize dikkat edin. Ee, sizi nasıl görüyor onu da sorayım. Sizi nasıl biri olarak görüyor? Yani şey, beğeni olarak, özelliğiniz olarak, dış görünüş olabilir. Hangi mesajı verecekse bakalım. Yuva hissi. Burada gerçekten sizi kalbinde ailesinden biriymiş gibi ev, ev durumu, ev konforu ama iyileştirici de bir güç. Ee, kesinlikle siz bir şeyler, bir anlaşma yaşamışsınız ve bu onun için hala enerjisini sürdürüyor. Bunu bilmeniz gerek. Ee, anlatabileceklerimi anlattım bu kişiyle alakalı. Umarım tekrar, e, bu durumu sahiplenir ve iyileştirebileceğinizin farkında olarak birbirinizi mutlu edersiniz. Hediyeleşilecek de bir durum var. Bitmemiş bir hikaye bana soracak olursanız, e, potansiyeli var. Gerekiyorsa bir kere daha dinlenebilir. Sizleri çok seviyorum. Başka açılımlarda görüşmek üzere diyelim.